Od Bihaća do Petrovca sela, do Petrovca sela. Srpska zemlja napadnuta cijela, napadnuta cijela.
Balkanları ve Yugoslavya'yı biraz düşünelim. Haritasını bakalım. Önce Arnavutluğu bakalım. Enver Hoca'nın memleketi. Arnavutlar zor insanlar. Bunu biliyoruz. Çünkü yaşam koşulları zor. Arnavutluğun en büyük özelliği dünyadaki en büyük Bektaşi nüfusunu barındırması. Hala daha Bektaşiler. Biraz ilerisinde Sırbistan var. Sırp, e, Sırplarla Arnavutlar birbirine akraba. Hatta e, Balkanlarda Arnavutları Müslüman Sırp deniyor. Bunun için e, Arnavutlar tehdit altında. Hırvatların, faşistlerin e, ve Almanların tehdidi altında kalmışlar. Makedonya'yı biliyoruz. Makedonya yani Türklerin, Yunanlıların karma yaşadığı bir yer. Ancak bizim için önemli olan Sırbistan. Sırpların e, dini inancı Ortodoks Hristiyan, Ruslara yakın. Sırp kelimesi, Sırbistan kelimesi Güney e, Sla, Slavları demek. Yani Balkanlarda yaşayan Slav demek. Sırplar tarih boyunca Ortodokslarla ve Ruslarla yakın olmuşlardır. İşte sorun da burada. Bosna Hersek'e baktığımızda Bosna Hersek Müslüman ve Sünni nüfusun yaşadığı bir yer. Boşnak deniyor bizim ülkemizde. Elbette soydaşlarımız ancak kökleri Balkan ve e, yine e, Slav kökenli ancak e, Müslüman ve Sünni. İkinci Dünya Savaşı'nda ve öncesinde Nazilerin propagandası altında Hançer Birliği'ni kurmuşlar. Hançer Birliği Ustaşa denilen Hırvat faşistleri katliam yaparken Müslüman Boşnaklar e, Hançer Birlikleri bekçilik yapmışlar.
Özellikle Nazilerin en çok S S topladığı e, ülke burası. Hırvatistan'a gelince Hırvatistan yine ilginç bir ülke. Hırvatlar kendilerini Slav veya Balkan değil, Orta Avrupalı ve Alman sayıyor. Çünkü e, Almanlar tarih boyunca böyle propaganda yapmış. Avusturya Macaristan İmparatorluğu bunları bu şekilde kandırmış. Sizler Alman kökenlisiniz diye. Hırvatlar Katolik Hristiyan. Sorun da buradan kaynaklanıyor. Yani bir yanda Alevi Sünni çatışması, bir yanda Ortodoks Katolik çatışması, Alman Rus çatışması. Ne kadar da ülkemize benziyor değil mi? Ben yirmi beş yaşlarında iken haber kanallarına şöyle iğrenç bir haber düştü. Bosna'da bir vahşet yaşanmıştı. Sırp birlikleri binlerce Müslüman Boşnağı katletmişti. Hamilelerin karnındaki bebekleri çıkarmışlar, binlerce kadını tecavüz etmişlerdi. Bu elbette çok iğrenç bir e, olay. Kim yaparsa yapsın, neden yaparsa yapsın kabul edilemez. Hangi siyasi görüşten olursa olsun kabul edilemez. Sırp çetnikleri elbette fail. Yani Sırp faşistleri, Sırp milliyetçileri. Bunu tezgahlayan Radovan Karadzic adlı kişi psikiyatr idi. Ve askerlere benzodiazepin, eroin gibi ilaçlar vererek bu katliamı yaptırmıştı. Savunması önemli değil. Bu katliamı yapan elbette dinlenmez, vahşidir. Yani insanlık düşmanıdır. Ben yıllarca araştırdım, şu bilgileri toparladım.
Karadžiću, vodi Srbe svoje, vodi Srbe svoje. Nek svijet vidi, nikog se ne boje, nikog se ne boje.
Boşnak lider Aliye İzzetbegoviç'in mezarını Cumhurbaşkanımız ziyaret etti, kendisine Bilge Kral dedi. Birçok insan saygıyla anıyor Aliye İzzetbegoviç'i. Ancak kendisinin Bosna'da Nazi işgali zamanında Hançer Birliği'ne hizmet etmiş, ona sempati duyan, NATO'ya sempati duyan birisi olduğu pek söylenmez. Çoğu da bilmez zaten.
Boşnaklar Hançer Birliği'ni, Sırplar Çetnik birliklerini, Hırvatlar da Ustaşaları kurdu. Yani hepsi faşist ve dinin etkisi altındalar. Boşnaklar Müslüman ve Sünni, Sırplar Hristiyan Ortodoks ve milliyetçi, Hırvatlar da e, Katolik, milliyetçi ve Alman taraftarıydı. Tam NATO'nun, Almanların, Batı'nın istediği gibi. Ancak biraz daha geriye gidelim. bin dokuz yüz on beşi konuşmuştuk. Sırplar Avusturya Macaristan'ı püskürttü. Bakın o sınırı aşamadılar. Bunu ayrıntılı anlatacağım size. Hırvatlar Almanları Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na yardım etmişti. Olay sadece bununla kalmıyor. Ante Pavelic adlı faşist bir lider, Hırvat lider e, egemen oluyor Hırvatistan'a ve Ustaşa denen faşist, Katolik, ırkçı bir örgütü kuruyor. Nasıl? Elbette Almanların yaydığı öjenik akımları sayesinde. Almanlar Hırvatları kendi hizmetçileri, bekçileri olarak gördükleri için, uzaktan akrabaları olarak gördükleri için bunlara ırk, nazizm, sosyal darwinizm, öjenik gibi fikirleri aşılamışlar. bin dokuz yüz otuzda korkunç düzeyde güçleri vardı. Daha da ilgincini söyleyeyim. İkinci Dünya Savaşı'nda katliamları bunlar yapıyor. Hırvat faşistleri, Ustaşalar yapıyor. Daha da ilgincini söyleyeyim. Gestapo ve Nazi S S'leri Ustaşalar aleyhinde rapor hazırlıyor. Bunlar psikopat, bunlar cani, insanları işkence yapıyor, gereğinden fazla eziyet yapıyor diye. Bu Nazilerin raporlarında mevcut. Neler yapmışlar? Göze iğne sokmak, bıçak sokmak, hamilelerin karnındaki çocukları öldürmek, düşürmek, tecavüz etmek, İnanılmaz işkenceler yapmak. Bekçisi kim, yardımcısı kim bilin bakalım. Boşnak hançer birlikleri, Müslüman S S birlikleri. Elbette Aliye İzzetbegoviç ve onun siyasi taraftarları da yardımcıydı.
Yıllar sonra Sırplar benzerini yaptılar. Bakın, birini görüp öbürünü görmemezlik olmaz. İkisi de iğrenç, ikisi de insanlık suçu. Neden e, Hırvatların, Boşnakların Sırplara yaptığı işkenceleri, masum kadınları, masum çocukları katlettiğini kimse söylemiyor? Neden ya? Onlar çocuk değil mi? Onlar hamile değil mi? Hırvatlar dünyada ilk çocuk katliam kampını kurmuşlar. Hırvatların en büyük özelliği bu. Sırp çocuklarını, komünistleri, çingeneleri öldürmüşler. Mareşal Tito bileğinin gücüyle, komünist örgütlerle, komünist gerillalarla Nazileri mahvediyor. Hırvat faşistlerini teker teker katlediyor. Birçok Nazi yanlısı Boşnak Türkiye'ye kaçmak zorunda kalıyor. Tito'yu se- sevmeyenler genelde bunlar. Elbette içlerinde masumlar da var. Tito daha sonra Stalin'le ters düşüp Komintern'den çıkıyor, Sovyet şemsiyesinden çıkıyor, bağlantısızlar hareketini yönetiyor. Ee, Tito Amerika ve Sovyetleri güvenmiyor. Bağımsız ülkelerin başarıya ulaşacağını düşünüyor. Haklı yönleri de var elbette. Güçlü bir ekonomi, güçlü bir devlet kuruyor. Sırplar, Hırvatlar, Boşnaklar, herkes Tito'ya saygı duyuyor. Kendisi Hırvat olmasına rağmen faşist ustaşaları katletmiş. Gereken cezaları vermiş. Ancak insaflı davranmış. Köklerini kazıyamamış. Karısı Sırp'tı. Herkes onu sever sayardı. Ancak ölümüyle her şey değişti. Eski hesaplar, eski defterler açıldı. Sırpların acısı vardı. Çünkü kadınları tecavüz edilmiş, çocuklar katledilmiş ve aşağılanmışlardı. Sırp ve Hırvat çatışması yüzlerce yıldır devam ediyordu. Ancak bin dokuz yüz on beşten itibaren Almanlar kaşımaya başladı. Tüm bunların içinde Müslüman Boşnaklar kimseye yaranamadı. Ne Hırvatlara ne Sırplara. Çünkü Hırvatlar en büyük yardımcıları Boşnaklar olmasına rağmen Boşnakları Müslüman Sırp olarak görüyordu. Çünkü Boşnaklar, Bosna Hersek vatandaşları her ne kadar Müslüman olsalar da kökleri eskiden de yakınmış Sırplara. Osmanlı'yla Müslüman olmuşlar. Ee, Naziler Müslüman Hançer Birliği'ni e, kuruyorlar Hırvatlara yardımcı olsun diye. Çünkü Ustaşalar korkunç işkenceler yapmışlar. on üçüncü S S Birliği'ni kuruyorlar. Amaç Müslümanları yanlarına çekmek. Hitler'in gizli bir Müslüman olduğu dedikodusunu yayıyorlar. Din her zaman güçlü bir silah. Libya'da Ömer Muhtar faşist İtalyanlarla savaşırken ve idam edilirken, yani birçok din adamı yine faşistlerle işbirliği yapmış. Acaba hangisi şehit? Ömer Muhtar mı yoksa faşistlerle işbirliği yapan din adamları mı? Aynı şekilde Kudüs müftüsü e, Müslüman boşnakları Nazilerin safına katıyor. Yugoslavya tüm bunları, yani Tito fazla kaşımamış. Bir ülke yaratmak istemiş Atatürk gibi. Yani bir Yugoslav insanı yaratmak istemiş. Ekonomiyi kalkındırmış, sanayileşmiş, Stalin'e dik durabilmiş. Ölümüyle değişti. Burada ilginç bir figür var. Aliye İzzetbegoviç, şu bilge kral. Müslüman Gençlik Hareketi'nin üyesiydi. Yani Nazi S S'lerindendi. Gençlik kolundaydı. Daha sonra NATO taraftarı oldu ve çok biliyor ya, ülkesini koruyamadı. Çünkü Sırplar e, bin dokuz yüz kırk beşin acısını çıkartmak için saldırdığında NATO'dan yardım istedi. NATO cevap vermedi. Ölü sayısı beş bini geçsin dedi. Verdikleri cevap böyle. Nereden biliyoruz? Bizzat kendisi diyor. Acı gerçeği anlamış. Hırvatlarla yapılan savaşta araya kurban gittiler. Ustaşalar, daha sonra Sırplar binlerce, sekiz bin, dokuz bin Boşnak insanını katletti. Tecavüz etti. Karınlarından bebekleri çıkardı. Aynı Hırvatların, Boşnakların Sırplara yaptığı gibi. Çünkü komünistler artık iktidarda değildi. Komünistler artık güçsüzdü.